Bismillahirrahmanirrahim. Eğer hayal ettiğiniz evliliği yapamayacaksanız, biliniz ki iffetle imtihan edilmektesiniz. Her şeye rağmen iffeti koruyabilmek ise Allah katındaki en değerli hallerden biridir. Evet, insanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Dolayısıyla zaaflar şehevi ve şeytani kışkırtmalara karşı mağlup olmanıza sebebiyet verebilir. Bu durumda hiç olmazsa büyük günahlar işlemeyin ki Allah küçük günahlarınızı bağışlasın. İster kadın olsun, ister erkek, herkesin mülkiyet hakkı vardır. Allah çabalarınızı karşılıksız bırakmaz. Allah'ın takdiriyle bazılarınız daha çok kazanmış olabilir. Bu durumda hiç kimsenin kısmetine göz dikmeyin. Aile hayatında ve geçimlerini sağlamada erkekler çok daha sorumlu davranmak durumundadır. Zira geçimi sağlamakla erkekler mükelleftir. Ancak sorumlu olmak zorba olmayı gerektirmez. Öyleyse ey erkekler, en ufak bir meselede hemen şiddete başvurmayın. Aile düzenini sağlamak için başka çareler de var. Şayet evlilik hayatını sürdüremez hale gelirseniz, duygularınızın esiri olup yanlış işlere bulaşmayın. Büyüklerinizin tecrübesinden istifade edin. Onlar işi hikmetle çözeceklerdir. Ya aile hayatına güzellikle devam etmek ya da güzellikle ayrılmak. Üçüncü bir yol her iki tarafa da zarardır. Bencilce davranıp hayat sistemini cimrilik üzerine ikame etmek ve bu anlayışla insanlar arasındaki paylaşımcı ruhu öldürmeye çalışmak kafirlerin işidir. Siz müminler farklısınız. Allah'a ve ahirete iman edersiniz ve size verilen rızkı başkalarıyla da paylaşırsınız. Rabbinizin huzuruna tertemiz çıkın. Sarhoş değil, selim bir akılla, cünüp değil, tertemiz bir ruh ile, necaset ile değil, tertemiz bir bedenle çıkın Rabbinizin karşısına. Kendi kendinizi aklamanızın hiçbir önemi yoktur. Önemli olan Allah katında ak olabilmektir.
Allah emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hüküm verirken adaletle davranmanızı emreder. Ey iman edenler! Allah'a ve peygambere itaat edin. Sizden olan yöneticilere de itaat edin. Şayet bir konuda ihtilafa düşerseniz, meseleyi Allah'a ve peygamberine havale edin. Allah'a ve ahiret inancınız var ise, bu inanç böyle yapmayı gerektirir. Kaldı ki sizin için hayırlı olan da budur zaten. Allah'a yemin olsun ki, sorunlarınızın çözümünde kayıtsız şartsız, tam bir teslimiyette ve gönül hoşluğuyla peygamberinizi hakem olarak kabul etmediğiniz müddetçe mümin olamazsınız. Kim ki Allah'a ve peygamberine itaat ederse, o nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler gibi Allah'ın nimetlerine mazhar olan bahtiyar insanlarla beraber olacaktır. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Zulüm altında çaresiz kalıp, "Ya Rabbi şu zalimlerden bizi kurtar" diye imdat çığlıkları atanlara seyirci kalmayın. Allah için var gücünüzle mücadele edin. Unutmayınız ki zalimlerin sözde sahibi şeytandır. Endişe etmeyin. Hakkın karşısında her türlü şeytani tezgah cılız kalmaya mahkumdur. Her neye vesile olursanız ondan nasiplenirsiniz. İyi ise iyiden, kötü ise kötüden. Dolayısıyla sadece iyiye ve güzele aracılık edin ki akıbetiniz hayır olsun. Selam ve barış meselesinde kimsenin gerisinde kalmayın. Hep daha hayırlı ve daha barışçıl olmaya çalışın. Savaş ortamında bile size uzanan barış elini havada bırakmayın. Müslümanın kitabında bilerek bir mümini öldürmek yoktur. Dolayısıyla kim ki bir mümini bilerek öldürürse onun cezası cehennemdir ve Allah'ın gazabına ve lanetine maruz kalmaktır. Oturup bir şey yapmamak, çaresizliğe teslim olmak, adeta zilleti benimsemek, kalbinde iman taşıyan hiç kimseye yakışmaz. Müslümana yakışan şey, canla başla sonuna kadar mücadele etmektir.
Hak için, şeref için, izzet için, ümmetin onuru için ve imani şahsiyetin korunması için gerekirse hicret edeceksiniz. Bakın görün, Allah ne imkanlar sunacaktır size. Siz Mekke'nin taşlıklarında üzerinize düşeni yaparsanız, Allah sizin için Medine'nin bahçeliklerini hazırlar. İki eliniz kanda bile olsa namazı asla terk etmeyin. Zira en zor zamanlarda bile sizi ayakta tutacak olan namazdır. Namaz konusunda gevşeklik göstermek münafıkların işidir, bunu bilesiniz. Ey müminler! Allah için yaşamanız halinde kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur. Hatta başkalarına vaat edilmeyen nice güzellikler siz müminlere vaat edilmiştir. Dolayısıyla en çok sizin fedakarlık yapmanız gerekir. En gizli kulislerinizde bile gündeminizde sadece hayır olsun. İnsanlara nasıl yardım edebileceğinizi, marufu nasıl hakim kılabileceğinizi ve insanlık için barışı nasıl tesis edebileceğinizi konuşun. Gerçek ne sizin ne de ehli kitabın kuruntularından ve yersiz beklentilerinden ibaret değildir. Bilakis hakikat şudur. Kim ki kötülük yaparsa cezasını çeker ve kim ki iman edip iyi işler yaparsa cennetleri kazanır. Ey iman edenler! Neye mal olursa olsun adaletten taviz vermeyin. Adalet konusunda akrabalık veya çıkar gibi hususlardan dolayı duygusal davranmayın. Aksi takdirde insanlara haksızlık yapmış olursunuz. İzzeti başka yerlerde aramayın. Zira izzetin yegane sahibi Allah'tır. Dolayısıyla izzet ve şerefe nail olmak için Rabbinize iyi bir kul olmalısınız.